Olmaz. Bu sadece kırmızı olur.
Neden?
Çünkü bu turuncu olmaz, kırmızı olur. Ama bu buradan geçmez. Bu bozulur. Buradan geçerse araba bozulur. Anne!
Efendim anne.
Bir daha bu arabayı getirme kağıdı.
Tamam.
Ben de yapayım mı kulaklarını yapayım.
Ama
Bu kahverengi olur.
Dur, dur. Ben bir satıyorum, bir bitireyim bir. Sonra
Kahverengi yaptım.
Karan bağırma.
Bak. Bu tadımız olur bu.
Bu hamam böcekleri.
Yok. Bu kelebek.
Hayır. Uğur böceği.
Uğur böceği.
Uğur.
Oy. O değil.
Uğur böceği.
Uğur böceği. Ellerin dinlendi mi?
Hadi söyle merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ben ellerimi dinlendiriyorum.
<laughs>
Şimdi bu bitti. Şimdi dersim bitti. Dersim şimdi bitmedi dersim. Dersim bitmedi şu an şimdi. Şimdi dersim bitmedi. Bu da kahverengi olur değil mi?
Bak.
Ama bu kahverengi olur.
Bağırmadan sakin. Bağırmadan.
Ama baban alıyor. Babana.
Bu kahverengi olur ama sarı da olur. Sarı da güzel.
Anne neden ses yaptıkları için?
Hemen bakıyoruz.
<laughs> Padadiba. Bazila. Patisili panisi.
Neden ses yaptıkları için?
Anneciğim kitap okuyorlar. Sessiz olur musun?
Bir daha sen evet hele okula gitme. Sadece sen tek kal burada. Evet okuldan gelince sen git. Tamam? Olur mu?
Ama annem beni de soruyor.
Yazık Ela da yalnız kalmak istemiyor. Karan şimdi sana der ben senin gibi temizlikçi oldum.
Evet. Tamam.
Silemeyeceğim burayı, bekle. Nın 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 nın.
Ali Kali, sen neden çıkarttın traktörünü oraya?
Abla o sarılar kapanacak mı? Değil mi?
Oraya da şey sıkılacak işte.
Çok çirkin duruyor. Beyaz mı sıkılacak? Şeffaf mı beyaz?
Beyaz.
Sıkamaz mıyız biz?
Ali Kali, sadece benim derslerim bitmedi.
Niye bırakayım işte sıkmıyor?
Ders yapıyorum şu an.
Sıcak bir şey mi o? Nasıl bir şey?
Tamam.
Dersim bitmedi. Şu an dersim bitince kalkarım buradan.
Şeyi mi değiştirdin ya? Kokusu bir değişik. Kolonya gibi.
Ne yaptın sen bana?
Bu ne böyle? Ne aldın?
Ne yaptın?
Hı? Bundan önceki daha iyi.
Yapma o beni acıtıyor.
<laughs>